Merhaba, ben Serdar Yıldız. İzmir'den katılıyorum. 4 tane salonum var. İzmir'de 2 tane, hatta 3 tane, bir tanesi Manisa'da. Ve burada olmaktan gurur duyuyorum.
Color Crafters'ta yani Pro Team'de yer almak ne hissettiriyor?
Yani muhteşem bir atmosfer. Çok gerçekten hani burada olmaktan gerçekten gurur verici ve hani kendimle ilgili de gurur duyuyorum. Heyecanlıyım ve çok güzel bir atmosfer var. Çok güzel meslektaşlarım var. Hepsi harika işler yapıyor. Bence final muhteşem olacak. Herkese bol şans diyoruz.
Burada bir look hazırlıyorsun.
Evet.
Meslektaşlarına ne tavsiye edersin?
Yani herkes salon içi ve salon dışı görünümler sergiliyor. Çok güzel yani. Başka bir şey diyemiyorum. <laughs>
Harika. Peki son olarak kuaförlük senin için ne ifade ediyor Serdar?
Buyur. Çok şey. Yani benim için bir yaşam kaynağı. Gerçekten kuaförlük dünyanın en güzel mesleği diyorum. Harika.